Avrupa'da Zafer'in 80. Yıl dönümü için bir etkinlik gelecek. Postacı operasyonu. Bu daha önce geçen senelerde oynadığımız botlara karşı oynadığımız oyunlar gibi bir oyun gelecek. Burada özgün kamuflajlı bir çafi alacağız. Ve o çafi ile beraber oyunlar oynayacağız. Botlara karşı. Benim elemanlarıma karşı oynayacaksınız. Bu esnada hem yayın izlerken yayından ödüller kazanabilirsiniz, hem de oyun oynadığınızda oyundan da ödüller kazanacağız. Postacı operasyonu ne zaman başlayacak? 6 Mayıs saat sabahın 7'sinde başlayacak. 13 Mayıs'a kadar devam edecek. Yani ne zamandan ne zamana? 6 Mayıs'tan 13 Mayıs'a kadar toplamda tam bir hafta boyunca şurada etkinliği oynuyor olacağız. Neymiş? Mayıs 1945'e gelmişiz. Almanya teslim olmuş ancak Almanya'dan haberi olmayan dağların başındaki bazı askerlerin bu durumdan haberi yokmuş. Biz de o haberi olmayan dayılara haber vermeye gidecekmişiz. Şöyle bir videosu var. Videosunu da beraberce izleyelim. Hadi bakalım.
Achtung! Achtung! Wir wenden uns an alle Soldaten und Offiziere der Wehrmacht, Luftwaffe und Kriegsmarine. Das deutsche Oberkommando hat die bedingungslose Kapitulation unterzeichnet. Der Krieg ist vorbei. Wir rufen alle auf, die noch sinnlosen Widerstand leisten, ihre Waffen niederzulegen und sich den alliierten Truppen zu ergeben. Ihr Leben wird für den Aufbau eines neuen, erneuerten Deutschlands benötigt werden.
Das ist bloß ein Trick. Wir kämpfen weiter, bis wir vom Kommando einen Befehl erhalten.
The war is over. German forces lay down their arms in the next 24 hours. But our isolated troops in the mountains don't know it. They are ready to attack. Your mission? Sneak through enemy lines and deliver the ceasefire order. Stop this pointless bloodshed.
Hele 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 hele. Bak sen. Demek öyle. Bakacağız. Şimdi yapılacak şeyler nedir? Şudur. Kamuflajlı bir çafimiz olacak ve biz bu çafiyle haritada ilerliyor olacağız sürekli. Komutan Smith ve uluslararası mürettebatıyla özel çafiye atlayacağız. Gereksiz kan dökülmesini engelleyeceğiz. Gizlilik ve özel mürettebat becerilerini kullanarak devriyelerden kaçınıp mayın tarlalarını geçireceğiz. Postacı operasyonunun daha zor sınamalarından birini tamamladığınızda güvenilir çafiniz tamamen sizin olacak diyor. Rastgele savaşlarda özel güçlerini koruyamasa da yine de çok becerikli araç, çevik, hızlı ve boyutuna göre oldukça sağlam vuruyor diyor.
Şimdi nasıl ilerleyeceğiz? Bazı yetenekleri var bu Chaffee'nin. O yetenekleri neler? Şimdi onlardan bir bahsedelim. Şunları bir geçip başa dönelim. Orada anlatacağım. Sahte emir. Geç abicim. Dön başa. Şimdi bir haritamız olacak ve bu haritada Chaffee tankıyla ilerliyor olacağız sürekli. Hadi abi git artık, git. Git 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 git. Git git git. Heh. Chaffee tankımızla böyle haritalarda ilerliyor olacağız ama gece modunda oynayacağımız için hemen spotlanmayacağız. Düşmanın bizi spotladığını anlayacağımız bir ampul yanacak yukarıda ve bu ampul böyle aşağıdan yukarıya doğru dolacak. Komple dolarsa, dolmasına izin verirsek düşman bizi spotlamış olacak ve bize saldıracak. Amacımız o böyle komple dolmadan düşmanın spot alanından kaçmak. Birinci yeteneğimiz bu olacak tanktaki. Bu yetenekle böylece sinsi sinsi sürekli ilerlememiz gerekecek. Sonraki yeteneğimiz mayınlar, mayın tarlaları. Bu mayın tarlalarını bulacağız, arayacağız sürekli. Mayın tarlalarının içerisine girmeyeceğiz. Dikkatli olmamız lazım. Bunları sürekli tespit edip haber vermemiz gerekiyor. Sonrasında komutanımızı tanktan dışarıya göndereceğiz. Yüzbaşı Dubois'ı belirli bir konuma keşfe göndererek orada spot yaptıracağız ona. Yani gece karanlığında olduğu için tank hareket etmeyecek de tanktan böyle komutan inecek, gidecek oradan pıt belli bir yarıçaptaki alanı spotlayıp bize haber verecek. Biz de ona göre hareket edeceğiz ama biz bu işi yaparken bizim tankımız geride sabit, hareketsiz kalacak. Bunu da unutmayalım. Bunun dışında sinsi hareketin diğer bir parçası ise belli bir radyusun içerisindeki bir bölgeyi işaretleyerek
Kahrol düşman, al sana bot selamlar.
eyvallah sahte fake emirler göndererek Alman telsizini bozup onlara sahte emir vereceğiz ve tankları farklı yöne doğru çekerek gitmemiz gereken rotayı temizleyeceğiz. Ve sonunda amacımız bir karargaha ulaşıp haberi bu ekiplere yaymak ve savaşın çıkmasını engellemek gibi bir görevimiz olacak. Evet, bu etkinlik 6 Mayıs'ta başlıyor olacak arkadaşlar. Bakalım ne kadar zor. Bir önceki D-Day mesela çok zordu. Ben bayağı zorlanmıştım sonuna gelene kadar. Bu da muhtemelen çok kolay olmayacaktır. Çok zorlu anlar yaşatacaktır bize. Göreceğiz, bakacağız. Şimdi canlı yayın olacak bu etkinlikle alakalı. Tank Museum'da 10 Mayıs'ta saat 6'da canlı yayın başlayacak. Bu canlı yayını işte The Challenger, o Richard Gatland tank belgesellerini çeken dayı sunuyor olacak. Burada tankların gelişimlerine vesaire bakacaklar. Aynı zamanda da bu yayın boyunca bir çekiliş gerçekleşecek. Resmi kanalda yayınlanan yayında her 30 dakikada bir tamir çantası, ilk yardım ve yangın söndürme alırken 60 dakika sonra bazı tankların çekilişleri olacak. İşte Cromwell Berlin, işte XM66F, M4A8 Thunderbolt ve GSOR 1010 tankları için çekilişler olacak. Ama bu çekilişler şans işi biliyorsunuz ve yaklaşık 60 dakika ve 90 dakika izleme sonrasında rastgele bir ödül mekanizması Twitch yayınında çalışıyor olacak. Yani takipte kalın o günü, 10 Mayıs gününü. 10 Mayıs günü haftaya cumartesi günü saat 6'da başlayacak yayın. Bu yayını kaçırmayın. Premium günler çıkabilir, işte tanklar çıkabilir vesaire. Yani takipte kalırsanız en azından belki şansınız yanınızda olursa bir şeyler kazanabilirsiniz. Bu yayının dışında kalan bütün yayınlarda, bizim yayınlarımız da dahil olmak üzere bütün yayınlarda da kişisel yedekler ödül olarak veriliyor olacak. Gelelim asıl güzel kısma. Şimdi 6 Mayıs'ta etkinlik başlayacak. 8 Mayıs'ta da indirimler ve görevler başlıyor olacak. Bunları yaparak ödüller kazanacağız. Ama ödülleri geç abicim, indirimler benim için en güzeli. Az önce de yayının başında söylemiştim. Tanklara indirim gelecek. Normal satın alacağımız teknoloji ağacı tanklarına 4-5 seviye tanklara %50, 6-7 seviye tanklara %30, 8 ve 10 seviye arasındaki tanklara da %15 indirim geliyor olacak. Onun dışında günün ilk zaferine çarpı 5 deneyim geliyor olacak bu 4-5 gün boyunca 8 Mayıs'la 12 Mayıs arasında. Bunu geçtik. Ayrıca ne var başka? Sarf malzemelerde %50 indirim, donanımlar da %50 indirim. Bal bal. Ben böyle indirimi yerim kardeşim. Ben böyle indirimi yerim. Sizlere de tavsiyem bu indirimi kaçırmayın. Bu zamana kadar salın premium tanklarınızı sahaya, kasın kredilerinizi. Almanız gereken tanklarınız varsa bu tarih aralığını bekleyerek 8-12 Mayıs arasında hem tanklarınızı alın hem de o tanklarınızı donatın arkadaşlar. %50 indirim dönemin, senenin en iyi zamanlarıdır. Eğer oyunda ekonomi kasmak istiyorsanız, kredi kasmak istiyorsanız bu indirimleri iyi değerlendirmek çok önemli. Özellikle de sarf malzeme indirimleri en kritikleri. Topluca indirim zamanında binlerce, yüzlerce işte tamir çantası, azık, ilk yardım, yangın söndürmeyi alıp depolayacaksın ve her maç başına kredi vermeyerek oynadığın maçlarda daha fazla kredi kazanmaya yürüyeceksin efendim. Olayımız bu. Onun dışında tabii ki görevler var. Bu görevleri yaptıkça işte premium gün kazanacağız. Mürettebat kaplamaları kazanıyor olacağız.
İşte sarf malzemeler geliyor olacak. İşte iki boyutlu stil geliyor olacak. Bir sürü 55 tane azık geliyor olacak her ülkeden. 3'er 5'er tane. Ve 6 tane görevi bitirdiğimizde bu etkinliğin özel çafisi bizim garajımıza geliyor olacak efendim. Budur. Stiller dediğim gibi. Böyle bir etkinlik. 80. yıl dönümü, Avrupa'daki Zafer Günü'nün 80. yıl dönümü anısına böyle bir etkinlik geliyor olacak. Gelsin, oynayalım, bakalım. Eğlenceli bir etkinlik olacağı benziyor. Benim için önemli olan indirimler. Etkinliği oynarız ama indirimleri kaçırmayız. Size de tavsiyem, siz de kaçırmayın.